Anlasana şunu. <laughs> Banla onu bir. Kanka bak şimdi girişe bak kanka. Ananı sikeyim. Salsana bana motoru bir.
Tamam.
Ananı sikeyim. Ah!
Abi ne yapıyorsun?
Biliyor musun?
Aa!
Lan ne oluyor amına koyayım?
Oğlum.
Hayırdır lan?
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Oğlum ben bir şey yapmadım. <laughs> Hayır. Hayır bayılacağım. Ben bir şey yapmadım. Kanka vallahi ben bir şey yapmadım.
Gelmedim kardeşim buraya ben ya.
Bak dokunmadım. Kanka klavye mouse'a dokunmadım. Bak Kur'an evliya çarpsın dokunmadım.
Diye yapmadım.
Amını siktim şimdi bekle sen. Nerede lan benim silahım?
Abi ay, kaçalım Şaban abi.
Kaç amına koyayım Osman, motor kaldı.
Topuk abi topuk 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 abi.
Motor kaldı. Silah. Lan ben ne yaptım? Lan Hürriyet kaçır bizi amına koyayım.
Bi.
Ben bir şey yapmadım.
Geliyoruz ulan bekleyin. Geliyoruz ulan alayınız balonsunuz. Bekleyin ulan bizi bekleyin.
Atar yapma oğlum ya. Ne atarı yapıyorsun sen amına koyayım?
Ay Allah hepimizi sikecek diyorum sen atar yapıyorsun hala Hürriyet vallahi Allah.
Bir şey olmaz kim bu? Kim bunlar?
Oğlum ne atar yapıyorsun sen ya?
Ya çekelim emanetleri basalım mekanı Şaban.
Oğlum ne basması, ben ekmeğim değil. Bizim başımızı belaya sokma kardeşim ya.
Takip mi ediliyoruz biz?
Vallahi takip bu departmanın şu departmana.
Hepimizi sikecekler.
Tanıdılar, tanıdılar.
Kaç lan departmana kaç.
Bekle lan bekle emanet alıyorum bekle.
Emanet birini almıyoruz abi almıyoruz gelmeyin emanet almıyoruz.
Bekle emanetlerle.
Arif de Türk.
Ha ha.
Memnun oldum Arif.
Sağ olasın Hansım. Zoya hanımcım da Rus.
Evet.
Ha, Rus mu kendisi?
Evet.
Tabi Rus. Eski polis.
Orus benim.
Orus sen misin?
Evet.
Arif Orus buymuş.
Orus bu olabilir doğru.
Neden?
Böyle geçerken yandan doğru yavaştan geçti şunun yanına doğru merak ettim. Gelmişler mi? Ha orada orada orada.
Evet memur bey. Evet şu an
Abi yapmayın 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 abi.
<laughs>
Hadi oğlum gidiyoruz. Ananı sikeyim. Lan yanıyorum ananı sikeyim. Lan oğlum yandım ananı sikeyim. Aa! Lanetli motor amına koyayım lan, yanıyorum yanıyorum. Ya oğlum sikeceğim.
Yediler hakikaten.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Ya gidelim buradan sikelim anasını motorunu ya. Yürü amına koyayım ya. <laughs> Yürü ananı sikeyim, kaç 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 ortalık.
Evden. Tarlaya doğru gidiyor. Açık tarla.
Saldıray bizi sikecekler Saldıray.
Orman tarafına geliyor. Orman tarafına doğru döndü.
İki kişiyiz. Saldıray çabuk Saldıray.
Evden bir kişi daha ayrıldı.
Saldıray çabuk.
Çıkın arka dağa çıkın. Olumsuz, Banshee geri dönüyor eve. Sakin, sakin olun.
Çektim.
Banshee eve geri dönüyor. Şu an rüzgar gününde.
Üstünden falan zaten sıkıntı yapıyor, anlatabildim mi? Bunlar olmasa zaten hiçbir şey olmayacak. Hiçbir sıkıntı olmayacak.
Evet abi. Yani bir sıkıntı olmayacak da işte bu Hüsnü hep böyle yapıyor abi.
Ya bu Hüsnü'nün bok yemeleri tamamıyla bok yemeleri Hüsnü'nün. Hiçbir sıkıntı yok.
Abi! Hayır hayır öyle bir şey yok.
Sen Ha?
Abi ne yapıyorsun?
Sen hayırdır? Hayırdır lan sen ha?
Yardım
Sen hayırdır lan? Ha hayırdır lan sen? Milletin içerisinde ha?
Yardım!
Atar gider yapıyorsun polis varken hayırdır lan?
Lan ne yapıyorsun?
Ha? Şşş.
Bir benim için şey der misiniz? Kurtlar Vadisi işte bir reklamdan sonra falan devam edecek gibi bir şey.
Kurtlar Vadisi'nin sunduğu. Efendim o öyle değildi ama.
Öyle biraz ters oldu.
O öyle beni de şaşırttı. Romanson'un sunduğu Kurtlar Vadisi devam edecek.
Dur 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 dur, canını verdi canını verdi. 40 tane gitti Zülfikar.
Aman aman.
Zülfikar. Her şuna bak. 40 tane.
Dayı ne oldu?
İyi misin? Beyefendi iyi misiniz?
Selamlar beyler. Selamlar dayı, selamlar.
Merhaba Araj. Ama Faruk bence hiç bozmadan şey diyebilirdin.
Hoş geldiniz
Kurtlar Vadisi'nin sunduğu Racon TV sona erdi de diyebilirdin yani. Hiç bozmadan gidebilirdin öyle.
Doğru ya, kusura bak.
Çıkmamıştır sanmıyorum. Şu an yarım saatten fazla süredir çatışıyorlar. Ananı sikeyim. Ödüm koptu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aklım
Diye dilimliyorum ben. Ta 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 ta.
Şimdi bak oraya gittin mi tamam mı? Bir kere bak sende eksik olan şey ne biliyor musun? Sen şov adam olman lazım birazcık.
Şu mu diyorsun sen peki yine bana?
Evet.
Dün konuşmuştuk seninle.
Yap bakayım. Evet.
Geldi. Tavuklu pilavlar geldi.
Evet adamım geldi işte.
Oha,
Yemeğin diyorsun.
Tavuklu pilav mı geldi? Geldi geldi, tavuklu pilav geldi.
Evet.
Evet. Cellat da mı geldi?
Gerçekten çatlayacağım. Buraya çıkabilir miyim? Çıkamıyorum buraya. Yok kız oradan çıkılmıyor.
Anam sikeyim.
Sakin sakin.
Bak kaçıyor bak.
Lan.
Amını siktim ya buraya geldin amını siktim.
Anahtarı ver oğlum.
İn lan arabadan.
Yok bende anahtarı yok onun.
Ercan dur Ercan yapma Ercan.
Lan ne oluyor lan?
Ercan yapma Ercan.
Amını siktim.
Ercan yapma Ercan. Ercan.
İn aşağı orospu çocuğu. İn lan aşağı.
İn lan.
Vallahi geçelim hala onu. Abi.
Ercan yap Ercan. Ercan yapma Ercan.
Abi bu ne ya böyle?
Atla hayır atla hayır oğlum hayır lan.
Atla. Koy cebine onu, koy cebine.
Sen benim müşterimsin. Sen niye bana vuruyorsun?
Oğlum düzgün konuş.
Ha hayırdır?
Kamera aç orospu.
Kafayı koydun mu?
Oğlum siz bu mekanı niye basıyorsunuz lan? Hayırdır lan?
Amını sikerim adamı.
Onu satayım. Oh.
Merhaba.
Evet adamın amını nasıl siktin Erşen abi?
Çekme lan.
Çekmeyeyim mi?
İndir onu, indir onu, indir onu.
Erşen abi lan ne mi sen bana ya barıştık?
Hürriyet kardeş sen Ercan. Ercan. Oğlum bir şey yapma bak Ercan. Bak çocuklara.
Lan amına sokarım.
Aman aman.
Ananı sikerim.
Amına soktum.
Arayacağım bana
Lan Hürriyet ne yapıyorsun lan yine burada?
Ben de kabul ettim.
Kime diyorsun lan?
Lan ne oluyor?
Orospu çocuğu Ercan. Ananı sikeyim.
Arada kaynadı amına koyayım.
Ananı sikeyim Ercan.
Arada kaynadı, arada kaynadı, arada kaynadı. Çok sakinim.
Arkadaşlar madde madde.
İncindim.
Tamam. Sakin arıyorum ben. Siz adamların üst kontrolü, kimlik kontrolünü yapın. LSMS çalışanlarına verin, hastaneye getirin.
O beni seviyor, bir daha arayacak, o beni seviyor.
Ferit'i de bir daha verin. Ne oluyor lan?
Şükrü adamların tek tek
Kimden çalıyor lan bu?
Orada nerede gezdiğini Orayı sen ara, sen de short'a, benim adam bayağı foxtrot oldu.
Saldıray!
Ben de sen de short'a arayacağım. PD tarzı temizliği için. Ya Teker teker çalıya mı bakacağız yani?
Cebimde kalmıştı.
Yani ne yapacağız artık?
Pek iç açıcı gözükmedi bana değerleriniz açıkçası.
Benim mi?
Evet.
Oğlum benim değerimi kimse bilmedi ki kan değerlerim bilsin. Hadi şimdi siktir git köyüne git.
Sen dur verim, dur verim.
Elleri kaldırdı.
Efendim amca. Ne? Sen ciddi misin ya?
Yok o espri baydı artık ya. Ne diyorsun Bahar?
Harbi mi? Sezer'in annesini anladım. Tamam.
Senin amına koyarım
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Hayatının docunu yedi amına koydum.
Bir görüşelim bakalım. Geçsin, tamam, o geçsin.
Geçti ki adamlar, geçti ki.
İşte geçsin. Ben ne yapayım? Bak,
Bu arada Masaklı görüşümüzde şu anda.
Allah.
Alın tamam.
Teşekkür ederiz.
Memur adamı göğsünüzü yumuşattınız, ne yaptınız?
Görmedim lan adamı, ne yapayım?
Bayağı kafalıma girdiniz yani, ihbar alamadınız diye bu kadar sinirlenmeyin, tamam diğer ihbarda ben yönlendireyim bizi.
Lan bilerek mi yaptım? Raptor'um gitti. Ne?
Gusül. Levent'e.
Çünkü bana bu gusül kaçıncı söyleniş ama. Ne yapayım çocuğun suyuna su mu vereyim?
He, tamam üç tane ağzına su verdireceğiniz. He. Bir üç tane de burnuna verdireceğiniz.
Levent.
Efendim amirim.
Kalkınca 3 kere ağzına 3 kere burnuna su alıyormuşsun.
04 amirim.
Bu kadar, gördün mü Şükrü?
Bir de hocam poposuna bir tane pamuk. He, o sonra tamam. Doğru.
Yapmayın öyle ya.
Vuracağım sizi. Maket bıçağıyla mı keseyim lan bu sosu sen ne? Kaç gündür üstüme geliyorsun, alt tarafı memursun lan, memur musun? Çık git lan dükkandan. Bıktım ulan.
Oo, olay var.
Beyefendi biraz sinirlendi sanırım.
Efendim şimdi <laughs> bekle.
Tamam.
Evet,
Niye ilgisiyim ya bunları? Kung fu mu yapayım? Lan sosu senin üstüme patsayı kung fu mu çekeyim?
Şöyle bir bakayım.
Efendim buyurun. Evet, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Polis memuru başpolis 3. Başpolis 3 evet. Hüsnü Çoban. Memnun oldum efendim.
Evet.
Sana ne? Suya attım. Git al.
Ne bileyim, çıplak çıplak geziyorsun.
Bir ayakkabı alsana sen kızcağıza, yazık.
Ya bir ayakkabı alsana Aras abi gelirken. Pamuk Prenses hesabı.
Gel alıp, gel bir ayakkabı alıp gelelim.
Gel alalım. Aşağıda.
Allah!
<laughs> Sezer abi ne oldu lan? Lan Sezer abi.
Yok abi ben sikerim. Al seni.
Bırak.
Tuana'sını
gel gel.
<laughs>
Oğlum sen tam antlayamıyorsan ne alalım yani şimdi?
Ya.
Oğlum olta gitti. Allah'ım.
Evet. O
Yaşadığı travmalar çok etkilemiş şefim. Ya alanında profesör olan Melek hocamız var biliyorsunuzdur.
Evet.
İsterseniz onunla bir psikolojik seans uygulayabiliriz ama şu an kendisi kod 9 verdi.
Kod 9 nedir? Birinci sorum.
Mesai
İkinci sorum, gözünüze bir şey mi oldu?
Bilmiyorum Brian, öyle mi?
Seyiriyor bazen.
Sol gözünüz.
Anlaşılmadı.
Aynen seyiriyor bazen, toz kaçtı.
İki tane şahıs var.
Anladım.
Galiba bir tanesi şu an. Onların bir
Evet.
Ben arkadaşımın fotoğrafını alayım o zaman.
Gel. Yok, nargile içilecek gel.
Hadi hadi daha diğerine gideceğim hadi. Hadi daha vallahi diğerine gideceğim ben.
Kendi düştüm. Gel gel.
Daha diğerine gideceğim.
Teslim ol. Gel gel buraya kaçma gel.
Allah Allah ya.
O nargile içilecek buraya gel.
Hayır.
O nargile içilecek.
Hayır.
Sinek sesi gibi diye ses geliyor ya, sinir bozucu, Allah kahretmesin.